Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana fi qasasihim ibretun li ulil albab. Sadakallahul azim.
Gadabullah. Gadiballahu alen nasi gadaben şedida. Allah insanlara şiddetli bir şekilde gadab etti. Gadab biz insanlara göre kızmak. Ve la'anehum, onlara lanet etti. Yani rahmetini onlardan kesti.
Ve limâzâ, niçin la yagdabullahu, Allah gazap etmeyecek, alennâsi, insanlara, ve la yel'anuhum, onlara lanet etmeyecek.
Elihâzâ halakahum. E soru. Li için. Hâzâ bu. Bunun için mi? Halakahum. Onları yarattı. Elihâzâ yarzukuhum. Bunun için mi onlara rızık veriyor? Yemşûne ala ardillahi. Allah'ın arzının üzerine yürüyorlar. Ve yekfurune billahi. Ama Allah'a inkar ediyorlar. Ve yekulune rizkallahi. Allah'ın rızkını yiyorlar. Ve yüşrikune billahi. Ama başkalarını Allah'a ortak kılıyorlar. İnne hâzâ le zulmun azîm. Bu büyük bir zulümdür. İnne hâzâ le zulmun azîm. Bu büyük bir zulümdür. Gadiballahu alen nâsi. Allah insanlara gazap etti. Onlara kızdı. Ve habesel matara. Yağmuru kesti. Ve dayyaka aleyhim. Daralttı, dara düşürdü onları. Ve kallel harthu. Harth yani ekin azaldı. Ve kallen neslu. Türeme azaldı. Nesil dediğimiz hayvanlarda olur, insanlarda olur. Allahu alem. Velakinnen nase, fakat ki insanlar ma akalu. Akıl etmediler. Türkçe'de akıllanmadılar diyoruz. Velakinnen nase ma tabu. Fakat insanlar tövbe etmediler. Er-Resul. Evet. Sıra geldi peygamber meselesine. Ve aradallahu en yursile ileyhim raculen minhum. Aradallahu. Allah irade buyurdu en yursile ileyhim raculen minhum. Kendilerinden bir adamı onlara göndermeyi irade buyurdu. Yükellimuhum, onlarla konuşsun ve yensahu lehum, onlara nasihat etsin. İnne Allah la yukellimu vahiden vahiden. Allah tek tek insanlarla konuşmaz. İnne Allah la yuhatibu kulle ahadin. Allah herkese hitap etmez. Yekulu lehu if'al keza if'al keza. Böyle yap, böyle yap demez.
İnnel muluke, krallar dünya şartlarında, yani insanın aklına hitap ederek konuşuyor. Krallar, sultanlar la yukellimune vahiden vahiden, tek tek konuşmazlar başkalarıyla. İnnel muluke, muhakkak ki melikler, yani Türk insanlık şartlarında kral diyoruz. Melik kral demek çünkü. Evet. La yezhebune ila kulli ahadin. Herkese gitmiyorlar. Yekulune lehu if'al keza if'al keza. Şöyle yap, şöyle yap demezler yani. Vel muluku beşerun kel beşeri. Halbuki krallar insandır, insanlar gibi. Beşer insan demek. Yakdiru kullu ahadin en yarahum. Herkes yakdiru gücü yetiyor. Kullu ahad herkes. En yarahum onları görmeye gücü yetiyor. Ve yesma'a kelamehum onların konuştuklarını duymaya. Yakdiru kullu ahadin en yesma'a gibi. Buradan enden sonra bu yarahum yesma'a yaranın üzerine atıf olunca ondan önceki şeyler hepsi buraya da geliyor gibi oluyor. Yakdiru kullu ahadin en yesma'a kelamehum. Herkes onların kelamını yani konuştuklarını duyabiliyor. Halbuki yani krallar bile insanlara gitmiyorlar. Halbuki onlar insan, yani gitseler diğer insanlar onlara görürler, konuşurlar.
Ve la yaqdiru ahadun en yarallaha, kimsenin Allah'ı görmeye ve yesma'a kelamehu, onun kelamını duymaya ve yükellimehu, onunla konuşmaya gücü yetmez.
Ve la yakdiru ala zalike, buna gücü yetmez illa men eradallahu. İza eradallahu, sadece Allah'ın irade buyurduğu, dilediği ve dilediği zaman, yani Allah'ın sadece dilediği kişilere, dilediği zaman buna yani bu illa var arkadaşlar. İlla var. Ma illa, la illa sadecelik katıyor. فَأَرَادَ اللّٰهُ اَنْ يُرْسِلَ اِلَى النَّاسِ رَسُولًا. فَأَرَادَ اللّٰهُ, Allah irade buyurdu. Cenab-ı Hak en yursile ilen nasi rasulen, insanlara bir resul, bir elçi göndermeyi, en yursile meyi mayı en, bu kendisinden sonraki fiili mastar yapar. Yani mekmak Türkçedeki Allah insanlara bir resul göndermeyi, en yursile göndermeyi. Öyle bir resul ki yükellimuhum, onlarla konuşsun ve yansahu lehum, onlara nasihat etsin. Evet.
Beşerun em melekun. Yani beşer mi melek mi? İnsan mı melek mi? Başlık bu. Bakalım nedir konu? Ve aradallahu en yekune hâzer rasûlu beşeren. Allah irade buyurdu ki bu elçi beşer olsun, insan olsun. Ve en yekune vahiden minen nasi. İnsanlardan biri olsun. Ya'rifuhun nasu. İnsanların onu tanıyor. Ve yefhemune kelamehu. Konuştuklarını anlıyor. Biri olsun. Ve izâ kâner rasûlü meleken. Diyelim ki Resul melek olduğu zaman, değil mi? Ve izâ ne zaman ki kân meleken melek. Arapçada melik var, melek var. Melik kral, padişah, sultan neyse. Melek, melaike. Biliyoruz öyle fark var. Resul, elçi, Allah'ın gönderdiği elçi melek olduğu zaman kâlen nâsu, insanlar ne diyecek? Mâ lenâ ve lehu, bizden ona ne? Ve ondan bize ne? Bizim ne, yani bizim onunla ne alakamız var? Huve melekun ve nahnu beşerun. O bir melek, biz ise beşeriz. Nahnu ne'kulu ve neşrabu. Biz yiyoruz, içiyoruz. Ve lena ehlun. Bizim ailemiz var. Ve zürriyetun. Zürriyetimiz yani çocuklarımız var. Fekeyfe na'budullaha. Allah'a nasıl ibadet edeceğiz? Yani o melektir zaten, onun yemesi yok, içmesi yok, ailesi yok, çoluğu çocuğu yok, ibadet eder. Yani örnek olmayabiliyor değil mi? Ve izâ kâner rasûlü beşeren, ama elçi, peygamber yani insan olduğu zaman kâle, onlara de, şöyle der. Ene âkulu, ben yiyorum, ve eşrabu, içiyorum, ve li ehlün, işte ailem var, ve zürriyetün, çocuklarım var. Bununla beraber ve ene a'budullaha, işte Allah'a ibadette ediyorum. Bahane kalmaz yani. Felime la ta'budun Allah'a, siz niye ibadet etmiyorsunuz? İşte ben de sizin gibiyim, Allah'a ibadette ediyorum. Siz niye etmiyorsunuz? Diyebilir yani. Değil mi? Beşer. Ve izâ kâner rasûlü meleken, diyelim ki o peygamber melek olarak gelseydi. Kâlen nâsu, insanlar ona şöyle derdi. İnneke, sen la ta'taşu, sen susamıyorsun. Ve la tecu'u, acıkmıyorsun. Ve inneke la temradu, sen hastalanmıyorsun. Ve la temutu, ölmüyorsun. Fete'budullaha ve tezkuruhu daimen. Tabii ki daima her zaman Allah'a ibadet ediyorsun, ona zikir ediyorsun. Ve nahnu, biz ise beşerun, beşeriz. Yani insanız. Na'taşu ve necu'u, susarız, acıkırız. Ve nemradu ve nemutu, hastalanırız ve ölürüz. Fekeyfe na'budullaha ve nezkuruhu daimen. Nasıl? Yani bu nasıl inkari sorumuz. Nasıl olur da yani? Nasıl Allah'a ibadet edeceğiz ve daima ona zikredeceğiz?
Karşılaştırma yapıyor. Ve izâ kâne rasûlü beşeren, ama eğer ki diyelim ki peygamber beşer olunca, insan olunca, kâle onlara der ki ene mislukum, ben sizin gibiyim, e'ataşu ve ecu'u, susuyorum, acıkıyorum, ve emradu ve emutu, hastalanıyorum ve ölüyorum, ben de ölümlüyüm, öleceğim yani. Ve a'budullâhe, Allah'a da ibadet ediyorum, ve ezkuruhu, onu anıyorum. فَلِمَاذَا لَا تَعْبُدُونَ اللّٰهَ وَلَا تَذْكُرُونَهُ؟ فَلِمَاذَا niçin öyleyse, fe biraz da öyleyse, لِمَاذَا niçin, لَا تَعْبُدُونَ اللّٰهَ Allah'a ibadet etmiyorsunuz, ve لَا تَذْكُرُونَهُ ona zikir etmiyorsunuz, onu anmıyorsunuz. Yani mazeret kalmaz. فَيَنْقَطِعُ كَلَامُ النَّاسِ. فَيَنْقَطِعُ inkıta, Türkçe'de de kullanılır. Yani kesilecek insanların kelamı, yani konuşması kesilecek. Artık söyleyecek lafları kalmayacak. وَلَا يَجِدُونَ عُذْرًا bir mazeret bulamayacaklar.
Saygıdeğer dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Küçük bir şey eklemek istiyorum. Bugün İzmir'deki o şiddetli depremde epey insanımız, vatandaşımız etkilendi. Bir taraftan yaralılar var, bir taraftan Cenab-ı Allah'ın rahmetine kavuşanlar var. Cenab-ı Allah hepsiyle merhametiyle muamele buyursun inşallah Teala. Ruhları şad olsun. Geride kalanlara Allah sabrı cemil versin. Bu zor durumda gönüllerini ferahlandırsın. Elimizden çok fazla bir şey gelmiyorsa en azından rahmeti Rahman'a kavuşanlara bir Fatiha, 3 İhlas hediye etsek, yaralılara şifa, geride kalanlara sabrı cemil Allah'tan dilesek, bir de Allah bize fırsat verse, maddi manevi destek versek. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.